Allahü Teâlâya güvenmek. Sual: Allah bes, baki heves ne demektir? Cevap: Bes, kafi, yeter, yetişir demektir. Baki, kalan demektir. Heves ise nefsin isteği, geçici arzu demektir. Allah bes diyen, Allahü Teala'ya tevekkül etmiş olur. Tevekkül, vekil etmek, işini başkasına havale etmektir. Istilahtaysa Allah'a güvenmek, ona dayanmaktır. Tevekkül, değiştirilmesi insan gücünün dışında olan acı olayların, ezelde takdir edildiğini bilip üzülmemek, Allah'tan geldiğini düşünerek seve seve karşılamaktır. Allah bes diyen, ona tevekkül eden, yani onu vekil eden kurtulur. Vekil, koruyucu, gözetleyici, bakıcı, yardımcı. Bes Farsçadır. Allah bes ifadesinin Arapçası hasbiyallah demektir. Hasbiyallah, Allah bana yetişir demektir. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil ise, Allah bana yetişir, o güvenilip dayanılan ne güzel vekil demektir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ise, Allah bize yetişir, o güvenilip dayanılan ne güzel vekil demektir. Kur'an-ı Kerim'de cesur müminlerin hasbunallahu ve ni'mel vekil dedikleri bildiriliyor. Allahü Teala Peygamber Efendimiz'e buyuruyor ki, sana hile yapmak isterlerse Allah sana kafidir. Enfal suresi altmış ikinci ayeti. Ey Resulüm, senden yüz çevirirlerse hasbiyallahu la ilaha illa huve aleyhi tevekkeltü ve huve rabbül arşil azim de. Allah bana kafidir, ondan başka ilah yoktur, ben sadece ona güvenir, ona dayanırım. O büyük arşın sahibidir. Tevbe suresi yüz yirmi dokuzuncu ayeti. De ki, hasbiyallahu aleyhi yetevekkelül mütevekkilün. Bana Allah yeter, güvenip dayanacaklar, ancak ona güvenip dayanırlar. Zümer suresi otuz sekizinci ayeti. Allah'a dayan, vekil olarak Allah sana yeter. Nisa suresi seksen birinci ayeti. Tevekkül edene Allah kafidir. Talak suresi üçüncü ayeti. Müminlere düşmanlarınız size karşı asker topladı. Onlardan sakının denildiğinde, bu onların imanlarını artırdı ve hasbunallahu ve nimel vekil dediler. Ali İmran suresi yüz yetmiş üçüncü ayeti.
Zümer suresinin otuz altıncı ayetinde mealen, Allah kuluna kafi değil mi buyruluyor. Evet, Allah bes demeliyiz. Böyle kimseye de şeytan musallat olamaz. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, iman edip de yalnız Rablerine tevekkül eden kimselere şeytan hakimiyet kuramaz. Nahl suresi doksan dokuzuncu ayeti. Her Müslümanın Allahü Teala'ya tevekkül etmesi farzdır. Tevekkül imanın şartıdır. Çünkü ayet-i kerimede mealen buyruluyor ki, eğer imanınız varsa Allah'a tevekkül ediniz. Maide suresi yirmi üçüncü ayeti. Bir insan için en büyük makam, Allahü Teala'nın rızasına, sevgisine kavuşmaktır. O halde tevekkül etmek gerekir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Allah tevekkül edenleri elbette sever. Ali İmran suresi yüz elli dokuzuncu ayeti. Dünya hayatında size verilen nimetler geçicidir. İman edip Rablerine tevekkül edenler, ona güvenip dayananlar için ahirette verilecek Allah'ın indindeki mükafatsa, dünya nimetlerinden daha hayırlı ve daha süreklidir. Şura suresi otuz altıncı ayeti. Hadis-i şeriflerde de buyruluyor ki, Hasbiyallahu ve ni'mel vekil sözü, her korku için bir emniyettir. Sabah akşam yedi kere Hasbiyallahu la ilaha illahu aleyhi tevekkeltü ve huve rabbül arşil azim okuyan, dünya ve ahiret sıkıntısından kurtulur. Bunu on defa okuyanın sıkıntısını Allahü Teala giderir. Sıkıntılıyken hasbünallahu ve ni'mel vekil deyiniz. Tedbir almakta acizlik gösterme. Tedbire rağmen bir işe gücün yetmezse hasbiyallahu ve ni'mel vekil de. Evden çıkarken Bismillah tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah diyen kimse tehlikelerden korunur ve şeytan ondan uzaklaşır. İbrahim aleyhisselam ateşe atılırken hasbiyallahu ve ni'mel vekil, bana Allah'ım yetişir, o ne iyi yardımcıdır dedi. Kur'an-ı Kerim'de de aynı şey bildiriliyor. De ki Allah bana kafidir. Zümer suresi otuz sekizinci ayeti. Allahü Teala'dan başka güvenilecek, dost edinilecek hiç kimse, hiçbir şey yoktur. Allahü Teala'dan başkasına sığınmak, örümcek ağına sığınmaya benzetilmiştir. Ayet-i kerimede mealen buyruluyor ki, Allah'tan başka dost edinenin hali, örümceğin durumuna benzer. Halbuki barınakların en çürüğü örümcek yuvasıdır. Ankebut suresi kırk birinci ayeti.
O halde Allah bes, yani hasbiyallah demek ve bu sözde İbrahim aleyhisselam gibi durmak gerekir. Baki heves, masivadır. Allah'tan gayrı şeylerdir. Allah'tan gayrı şeylerle uğraşmaksa faydasız işle vakit geçirmektir. Hadis-i şerifte bir kimsenin faydasız işle vakit geçirmesi, Allahü Teala'nın onu sevmediğine alamettir buyuruldu. On cümle. Muhammed bin Hişam anlatır. Maruf-u Kerhi bana, sana dünya ve ahiret saadeti için on cümle öğreteyim. Böyle dua edenin duası kabul olur dedi. Yazayım mı dedim. Hayır, Behr bin Haris nasıl tekrar ederek bana öğrettiyse, ben de aynı şekilde sana öğretirim diyerek şu hadisi bildirdi. Her namazdan sonra şu on cümleyi söyleyenin dualarını Allahü Teala kabul eder. bir. Dinim için Allah bana kafidir. iki. Dünyam için Allah bana kafidir. üç. İki cihan endişelerim için Allah bana kafidir. dört. Haset eden için Allah bana kafidir. beş. Bana haksızlık eden için Allah bana kafidir. altı. Kötülük etmek isteyen için Allah bana kafidir. yedi. Ölüm anında Allah bana kafidir. sekiz. Kabirde Allah bana kafidir. dokuz. Mizanda Allah bana kafidir. on. Sıratta Allah bana kafidir. Kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah bana kafidir. Ona tevekkül eder, ona yalvarırım. Tevekkül ve çalışmak. Sual. Tevekkül, çalışmamak, ilaç kullanmamak demek midir? Cevap. Tevekkül, dinimizin bildirdiği sebeplere yapıştıktan sonra neticeyi sebeplerden değil, sebepleri yaratandan beklemektir. Bir işe başladığın zaman Allahü Teala'ya tevekkül et, ona güven ayeti kerimesi, tevekkülle beraber azmederek çalışmak gerektiğini gösteriyor. Tevekkül, herhangi bir işin dinen, örfen sebeplerine yapışarak gayret gösterip neticeye ihlasla teslim olmaktır. Yani sonucu Allahü Teala'dan beklemek ve bu sonucun kendisi için mutlaka hayırlı olduğuna inanmaktır. Doğru sebebe yapışan doğru netice alır. Tevekkül, değiştirilmesi insan gücünün dışında olan üzücü olayları, ezelde takdir edilmiş bilip üzülmemek, Allahü Teala'dan geldiğini düşünerek seve seve karşılamaktır. İnsan bir işin neticesinin iyi mi kötü mü olacağını bilemez. Hayır sandığı çok şey şerle, şer sandığı çok şey de hayırla neticelenebilir. Muhakkak şu işim olsun diye ısrar etmemeli, hayırlıysa olsun demelidir.
Allahü Teala kimseye muhtaç olmamak için çalışmayı, hasta olmamak için tedbir almayı, hasta olunca ilaç kullanmayı, görebilmek için ışığı sebep kılmıştır. Sebebi, istenilen şeye kavuşmak için bir kapı gibi yaratmıştır. Bir şeyin hasıl olmasına sebep olan şeyi yapmayıp da, sebepsiz olarak gelmesini beklemek, kapıyı kapayıp pencereden atılmasını istemeye benzer ki, bu akla ve dine uygun değildir. Allahü Teala insanların ihtiyaçlarına kavuşmak için bu sebepler kapısını yaratmış ve açık bırakmıştır. Tesiri kesin olan ilaçları kullanmamak tevekkül değil, ahmaklıktır, haramdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, her hastalığın ilacı vardır, yalnız ölüme çare yoktur. Hazreti Musa hastalanınca, ilaçsız da Allahü Teala şifa verir diyerek ilaç kullanmadı. Allahü Teala, ilaç kullanmazsan şifa ihsan etmem buyurdu. İlacı kullanınca iyi oldu. Fakat sebebini merak etti. Allahü Teala, tevekkül etmek için benim adetimi, hikmetimi değiştirmek mi istiyorsun? İlaçlara tesir veren kimdir? Elbette tesirleri yaratan benim buyurdu. Doktora gitmeli, ilaç kullanmalı, fakat doktora ve ilaca güvenmemeli. Şifayı Allahü Teala'dan istemelidir. İlaç kullanıp da iyi olmayan, ameliyat masasında ölen az değildir. Hazreti İbrahim'in mancınıkla ateşe atılırken hasbiyallahu ve ni'mel vekil dediği hadis-i şerifte bildirilmiştir. Bana Allah'ım yetişir, o ne iyi vekil, ne iyi yardımcı demektir. Ateşe düşerken Hazreti Cebrail gelip bir dileğin var mı diye sorunca, var fakat sana değil diyerek sözünün eri olduğunu gösterdi. Bunun için sözünün eri olan İbrahim diye övüldü. Tevekkül kalp işidir. İmandan meydana gelir. Allahü Teala'nın lütuf ve ihsanının pek çok olduğuna iman etmekle hasıl olur. Bu hal, kalbin vekile itimat etmesi, güvenmesi, ona inanması ve onunla rahat etmesidir. Böyle bir insan, dünya malına gönül bağlamaz. Dünya işlerinin bozulmasından dolayı üzülmez. Rızkından endişe etmez. Mesela iftiraya uğrayan biri, mahkemeye düşünce kendine bir avukat tutar. Üç şeyde avukata güvenirse, bu kimsenin kalbi rahat eder. Bir, avukatı ona yaptıkları iftirayı iyi bilir. İki, avukatı doğruyu söylemekten korkmaz. Üç, avukatın bunu canla başla savunacağına inanır. Avukatına böyle inanır, güvenirse kendi ayrıca uğraşmaz. Allah bize yetişir, o ne iyi vekildir ayetini iyi anlayıp, rızk takdir edilmiş, vakti gelince bana yetişir der. Demek ki çalışmadan tevekkül dinimizde yoktur.
Tevekkül ve sebepler. Muhammed Masumu Faruki Hazretleri buyuruyor ki, sebeplere yapışmak tevekküle zıt değildir. Sebeplerin tesir etmesinin Allahü Teala'dan olduğunu bilen, tesiri Allahü Teala'dan bekleyen ve tecrübe edilmiş sebepleri kullanan kimse Allahü Teala'ya tevekkül etmiş, yalnız ona güvenmiş olur. Tesir etmeyen, hayali sebepleri kullanmak tevekkül olmaz. Tesiri çok görülmüş olan sebepleri kullanmak gerekir. Ateş yakar, fakat ateşe yakma kuvvetini veren Allah'tır. Aç olan bir şey yer. Bu şeye doyurma kuvveti veren O'dur. Gerektiği zaman böyle sebepleri kullanmadığı için zarar gören kimse Allah'a asi olur. Tecrübe edilmiş sebepleri kullanmak gerekir. Allahü Teala meşveret etmeyi, bilenlere danışmayı emretti. Meşveret de sebebe yapışmaktır. Meşveretten sonra tevekkülü emretti. Ahiret işlerinde tevekkül olamaz, çalışmak emrolundu. Burada azabından korkmak ve merhametinden ümitli olmak gerekir. Allah'ın keremine, ihsanına güvenmeli ve emrolunan ibadetleri yapmalı, yasak edilenlerden sakınmalıdır. Tevekkül budur ve kulluk böyle olur. Bir ayeti kerime meali. Azmedip de bir işe başlayınca Allah'a tevekkül et, ona güven. Allah size yardım ederse kimse size galip gelemez. Size yardım etmezse kimse yardım edemez. O halde müminler Allah'a tevekkül etsinler. Ali İmran Suresi yüz elli dokuz yüz altmışıncı ayetler. Kendine güvenmek, tevekkülün tersi ve tevekkülü bozan bir şeydir. Bundan başka egoistliğe, kendini beğenmeye yol açar. Tevekkül, iş yapmayıp tembel oturmak değildir. Bir işe başlamak ve başlanan işi başarmak için tevekkül gerekir. Güç bir işi başaramamak korkusunu gidermek için de tevekkül gerekir. Bu ayet, tevekkülle beraber çalışmayı ve çalışmada azmin de gerektiğini bildiriyor. Demek ki her Müslüman çalışacak, azmedecek ve sonra da güvenecektir. Tevekkül bir zaaf değil, bir kuvvettir. Hadis-i şerifte buyruluyor ki, deveni bağla ve sonra Allahü Teala'ya tevekkül et. Dinimiz, insanlara daima çalışmak, aklını doğru kullanmak, her türlü yeniliği öğrenmek, başarmak için her türlü meşru çareye başvurmayı emretmektedir. Bir Müslüman ancak herhangi bir işte aklını kullandığı, her çareye başvurduğu ve son derecede çalıştığı halde bir başarıya ulaşamazsa üzülmemeli ve bu sonucun Allahü Teala'nın kendisi için münasip gördüğü bir husus olduğunu kabul ederek kaderine razı olmalıdır.
Yoksa hiçbir şey yapmadan, çalışmadan, öğrenmeden ve bilmeden yan gelip yatarak beklemek İslamiyet'te yoktur. Böyle yapmak büyük günahtır. Bir ayet-i kerime meali. İnsana ancak dünyada çalışarak, ihlasla yaptığı işler ahirette fayda verir. Necm suresi otuz dokuzuncu ayeti. İnsanlar bazen her şeye başvurdukları ve çok çalıştıkları halde istediklerine kavuşamazlar. İşte o zaman bu işte kendi ellerinde olmayan bir kudret bulunduğunu ve bu kudretin insanların yaşamaları ve başarıları üzerinde etkili olduğunu ve onlara yön verdiğini kabul ederler. İşte kısmet budur. Kısmet aynı zamanda büyük bir teselli kaynağıdır. Ben vazifemi yaptım ama ne yapayım ki kısmetim buymuş diyen bir Müslüman, bir işte başarısız olsa bile ümitsizliğe kapılmaz ve büyük bir iç huzuruyla çalışmaya devam eder. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruldu ki, güçlükle beraber elbette bir kolaylık vardır. Öyleyse bir işi bitirince diğerine teşebbüs et ve hacetini yalnız Rabbinden iste. İnşirah Suresi beş sekizinci ayetler. Yani başarısızlıktan ümitsizliğe düşmeyip çalışmaya devam etmelidir.